Sen ne istedin Yusuf?
İtalyan karnı.
Ömer. Al anneciğim, bak sana dondurma getirdim. Afiyet olsun bebeğim. Ömer. Bak bak. Ömer araba kullanıyor. Anneciğim direksiyonu tut. Direksiyonu tut. Abisi göster. Direksiyonu tut oğlum. Ömer otur oğlum. Aa, Ömer korktu. Tamam. Ömer tamam. Öyle dur.
İndir.
Ne oldu oğlum, korktun mu? Geç geç geç. Ömer. Ömer bak bana oğlum. Buradayım. Ömer, Ömer o kim? Ömer. Bak örümcek adam yanında. <laughs> Ha. Hadi kullan bakayım arabayı. Kullan. Ne oldu? Hayır. Aa, öptü Ömer. Örümcek adamı mı öptün sen oğlum? Sevdin mi örümcek adamı? Abisi sıkıştırma Ömer'i. Çık abisi oradan. Ömer sohbet ediyor örümcek adamla. Hadi konuş Ömer. Sev onu, sev. Kırdı mı? Kim kırdı? Boğa. Kim kırdı oğlum? Abi mi kırdı yoksa? Abisi yapma. Abisi yapma. Hayır Ömer sev sev. Ömer'le biraz parka geldik. Ömer bekle. Bekle oğlum. Hadi salıncağa binelim. Abisi onu koyabilecek mi? Hadi çık bakalım. Abisi gel. Yardım et kardeşine. Beraber çıkın. Yavaş. Abinin elinden tut. Yavaş. Ömer düştü. Hayır oraya çıkma oğlum.
Ömer hadi kay. Aa, Ömer kayıyor. Hadi bir, iki, üç. Ama bak aa, Ömer'i düşürdün. Aha abisi. Düştü Ömer. Ne oldu anneciğim? Kim yaptı? Abim yaptı oğluma. Koş abinin yanına gidelim. Hayır o değil, o değil. Abi orada değil. Oğlum abi burada bak. Bak abi orada seni bekliyor. Gel. Gel gel buna. Gel buna binelim. Ömer bak. Hadi gel. Çık bakalım. Çık oraya.
Oh my God.
Ömer yine kayacakmış. Çık Ömer. Hadi anneciğim düşme. Ömer. Gel Ömer. Hadi kay. Kay kay kay. Hop Ömer geldi. Aferin sana. Hadi Ömer. Ömer gidiyor. Bay bay. Korkma oğlum. Ömer şu an sallanıyor. Ömer. El salla anne. Hay hay korkma. Ömer korktu arkadaşlar. Hadi al. Tamam tamam Ömer'i alıyorum. Tamam Ömer'i alıyorum ben.